Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Aynen.
Oo, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz. Aile salonumuz üst kattadır diyebilir miyiz abi?
Aile salonumuz üst katlıdır oldu, aynen.
Peki Yaşar, hiçbir yere bakmadan konumuz ne abi?
Konumuzu hemen söyleyeyim.
<laughs>
Hangi markalar S E O'ya ihtiyaç duyar?
Bunun üzerine söylenecek başka bir söz yok.
Ya bunu nasıl görüyorum biliyor musun abi? Bu yemek içmek gibi bir ihtiyaç.
Evet.
Yani S E O'ya markalar ihtiyaç duyar. Yani hatta ve hatta yani hangi markalar diye sorayım Mete?
Evet abi. Hepsi.
Hepsi.
Bak hepsi abi.
Ya hepsi deyince hepsi burada geldi aklımıza ama.
Yani abi bak şakası bir yana, bak bak tamamen şakasız söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Diyanet'in bile S E O'ya ihtiyacı var abi.
Kesinlikle var.
Çünkü neden? Hani asılsız saçma sapan şeylerin üste çıkacağına bir şey sorgulandığı zaman onların çıkması daha mantıklı.
Evet. Tabii Diyanet'in kendi sitesinin ortaya yani üste çıkması atıyorum aşağıda Diyadinnet'in üste çıkmasından daha iyi yani, anladın mı?
Evet. Çıkmasından <laughs> daha iyi. Evet abi. Hakkari Net'te atıyorum oruçu bozan şeylerdense bence Diyanet'in çıkması daha iyi.
Tabii ya ben hatta burada biraz algoritmanın da şey olması gerektiğini düşünüyorum. Yani otoritesi olan siteleri gerçekten çıkarması lazım. Yani bunu hani diğer siteler bunun üstüne çıksa bile izin vermemesi lazım bu tarafta.
Evet. Kesinlikle abi.
Yani dolayısıyla bütün markalar aslında S E O'ya ihtiyaç duyar.
İhtiyaç duyar. Aynen. Yani sonunda söyleyeceğimizi başta biz söyleyelim.
Evet.
Bunun nedenleri nedir abi? Mesela şöyle örnek verelim. Hani sen işte bilgisayar işi yapıyorsun.
Evet.
Bilgisayar tamiri yapıyorsun.
Evet.
Bununla ilgili bir sürü sorgu var. Yani neden sen çıkmalısın abi?
Hı hı.
Hani sen de ihtiyaç duyuyor musun abi?
Kesinlikle duyuyorum. Çünkü neden? Bir kere birincisi ben bir tamirciysem, bir bilgisayar tamircisiysem bu tarafta benim lokal olarak bu çevredeki insanların ulaşmam lazım.
Hı hı. Evet abi.
Ya ben buna ulaşmam için ya bilgisayar tamircisini bilgisayardan bulmak çok mantıklı değil mi abi?
Evet. Evet abi. Çok mantıklı.
Ha, o bilgisayar bozuktur. Gene başka bir bilgisayardan bilgisayar tamircisini ararsın.
<laughs> Telefondan bakarsın, bir şeyden bakarsın.
Telefondan bakarsın. Dolayısıyla artık her şey internetten abi. Yani nasıl yapılır? How to videoları var ya abi.
Evet abi.
Nasıl videoları sonuçta. E bunlar da dolayısıyla internette olmamız gerekiyor. Peki abi ben yazdım. E biliyorsun abi geçtiğimiz hafta İzmir ofise gittik.
Hı hı.
İzmir ofisimizde hani bozuk bilgisayarlarımız vardı. Hemen orada aynı gün internetten gene bulduk, yaptırdık, götürdük, getirdik.
Hatta çok güzel bir örnek abi. Mesela burada kim çıkmadı? Biz sorduk ya mesela siz yapıyor musunuz?
Hı hı.
Dedik ya bir Troy mağazası, hani Apple'ın reseller'ı sonuçta hani yani onaylanmış satıcısı.
Troy mağazası mesela çıkmadı. Ben de tabii lokasyon bazlı bir arama yaptım.
Aynen olsun.
Hani
Yani belki de orada var, Troy var mı bilmiyorum ama.
yok, birkaç tane özel servis vardı.
Hı hı.
Ya birkaç tanesine ulaştık hemen. Yani yazdık. WhatsApp'a zaten yönleniyor bu arada hemen orada.
Bu arada İstanbul'da da gene şeyler çıkıyor hani özel şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Atıyorum onlar çıkmıyor. Mesela yazsa onlar çıksa onlar da aynı işi yapıyormuş.
Evet.
Hatta daha yarı fiyata yapıyorlarmış.
Evet abi.
Yani çok şaşırdık.
Yarı fiyatına yapıyorlar. Aynen öyle.
Demek ki S E O'ya ihtiyaçları var.
S E O'ya da şöyle bir artısı var. Üste çıktı. Yani ben ilk, ilk beş sonuç, yani ilk ikisi reklamdı.
Hı hı.
Üçü S E O sonucuydu. Yazdık. Cevap veren bir tanesi cevap verdi. Diğerleri dönmedi bile. Ya o da bir ayrı bir konu başlığı da dönmedi. E adamlar gelip alır mısınız dedi. Dedik gelir alırız. Ertesi gün bırakırız.
Hı hı.
Abi şu an yani geldi, aldı, bıraktı. Şu an abi İş yani normal çalışıyor abi bilgisayar.
Aynen.
İnanılmaz bir şey.
Ya işte bu inanılmaz bir şey. Ya sonuçta bu S E O'nun etkisi diyebiliriz abi.
Evet abi.
Adamlar çıkmış, cevap da vermiş vesaire.
Evet abi. Hı hı.
Ya bunu şey gibi düşün abi. Sadece o marka değil. Hani irili ufaklı, büyük küçük herkesin ihtiyacı var abi.
Evet. Abi işini iyi yapan herkesin üste çıkması gerekiyor.
Evet.
Çünkü öbür türlü kalitesiz sonuçlar, web siteler, hizmetler diyelim burada ya da markalar üste çıktığı zaman orada artık müşteri memnuniyetsizliği artıyor.
Hı hı.
Google da bunu zaten sevmiyor.
Aynen. Evet.
Bunu anlayabiliyor Google.
Ya şöyle düşün abi, mesela atıyorum konfeticiler çarşısı var. Ya herkes orada konfeti satıyor değil mi?
Hı hı. Konfeti satıyor abi.
Sen de konfeti satıyorsan ya da bununla ilgili bir firmaysan e, orada olman gerekmez mi abi?
Hı hı. Tabii konfetilerde mesela ne lazım? Belki şöyle içerikler üretmek de lazım olabilir. Ya işte maçla alakalı içerikler üretip buradan bakın konfeti alabilirsiniz.
Aynen. En iyi konfeti nasıl atılıp Passolig'iniz iptal edilemez.
İp, aynen öyle.
<laughs> En konfeti.
Passolig iptal ettirmeyen konfeti gibi yani böyle çarpıcı başlıklarla aslında bu şekilde seçilebilir.
<laughs> Mesela. Aynen.
Yani burada bak mesela bilgisayar tamircisi diyoruz, konfeti diyoruz, nakliyatçı diyoruz, e-ticaret diyoruz.
Her şey abi, her şey.
Yani çanta sektörü, tekstil sektörü, perakende, hizmet, diyanet.
Diyanet.
Ne bileyim abi hani burada ya scooter söyleyeceğim ya. Ya scooter söyleyeceğim abi, scooter sektörü yani mikromobilite mi anasını satayım.
Evet, değil mi?
Hani öyle değil mi abi?
Belli şeyleri sahiplenmesi gerekiyor yani.
Abi hepsinde mutlaka ve mutlaka üste çıkmanız avantaj. Bu sizin işinizi de iyi yaptığınızı gösterir. İşinize yatırım yaptığınızı gösterir. Gelen kullanıcıların da daha çok gelip sizden hizmet alıp daha çok referans usulü size yeni kişileri getirmesini getirir.
Tabii güvenilirlik için de çok önemli. Özellikle tabii ki de reklamda reklam bütçen olduğu sürece var olabiliyorsun ama S E O'da sürekli herhangi bir yanlış yapmazsan, iyi şeyler yaparsan hep oradasın yani sonuçta.
Evet abi. Hı hı. Evet. Hı hı. Ya ben bunu bazen şeye benzetiyorum mesela. Ya yanlış bir örnek de olabilir bu arada ama ya şimdi mesela İstinye Park'a belli arabalar geliyor biliyorsun.
Hı hı.
Bazı arabaları alıyorlar aşağı götürüyorlar.
Hı hı.
Mesela bazı arabaları da alıyorlar öne koyuyorlar.
Hı hı. Reklam için.
Ya orada şey bilmiyorum mesela. Hani adam mesela ünlü bir iş adamı dandik bir arabayla da geldiği zaman kafaya koyabiliyorlar o arabayı mesela.
Hı hı. Ha mesela ha, orada adama göre aslında şey yapıyorlar.
Yani adamın bir itibarı var ya. Yani oldu mu bilmiyorum bu örnek ama hani bir itibar ya.
Hmm, anladım abi. Evet.
S E O işi biraz itibar.
Ama Google'da Google'da itibara önem vermiyor sonuçta. Yani şey sosyal itibara önem veriyor sonuçta. Senin yaptığın işlere
Tabii ki de. Ya şimdi Google'da abi biz moda yazıyoruz biz çıkmıyoruz. Yani şöyle abi dur benim Google'da adamım var ben bir arayayım. Abi modada üste çıkartır mısın bu sonuca?
<laughs> yok abi.
Böyle bir şey var mı abi? Yok. Demek ki neye göre? Liyakate göre çıkıyor.
Liyakate göre aynen öyle abi.
Yani aslında algoritmanın da amacı bu. Doğru liyakat sistemini ortaya koymak.
Evet. Ya biz S E O hizmeti yazınca ajansımızın çıkması kadar doğal bir şey yok. Çıkmaması aslında bizim için bir kötü bir durum ya da içerik ajansı yazdığın zaman ama hepsine biz çıkıyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü ya bizim işimiz bu. Biz on yıl sonra da bu işi yapacağız.
Evet.
on beş yıl sonra da yapacağız.
Hı hı.
O yüzden yirmi yıl sonra da yapacağız.
yirmi yıl sonra da yapacağız. Hatta yirmi beş yıl sonra da yapacağız.
E, yirmi yedi yıl sonra bir düşünebiliriz.
<laughs>
<laughs> O yüzden bizim orada olmamız gerekiyor abi kesinlikle.
Kesinlikle Mete.
Hani yani reklam tarafına da doğru tabii olmamız gerekiyor ama reklamda bütçen olduğu sürece, bütçen her zaman olmayabilir bir marka olarak.
Hı hı. Ya reklamda biraz parayı veren düdüğü çalıyor. Yani iki, iki, dört.
Biraz öyle oluyor aynen.
Ama burada şu var Mete. En çok bize markaların söylediği şey ne? Ya bu firma üç kişilik işte bodrum katta merdiven altı bir firma. Bu nasıl üste çıkar? Bu ne biliyor musun abi? Aslında günün sonunda şu. Ya benim param var. Ben işte bilgisayar yazınca çıkmıyorum.
Evet abi. Evet abi.
Abi ya bilgisayar yazınca Apple da çıkmıyordur abi belki. Belki H P çıkıyordur, Dell çıkıyordur.
Olabilir abi. Aynen.
Örnek veriyorum, anladın mı? Yani ya bu zaten işin güzelliği burada. Sen parayla da olsa organik sonuçları manipüle edemezsin.
Güzel değil. Hı. Edemez. O zaman demek ki güvenlik için mutlaka bunu da yapmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Abi çok güzel bir video var bununla alakalı.
İyi. Tabii.
Bak ne diyor adam? Ünlü bir düşünür. Sen ne istiyorsun kardeşim?
<laughs> Sana <laughs> ya da müzelik eş.
Rabbin sana onu verir. Ya da müzelik eşya olursun.
Ya bu sefer ne oluyor? Sen sadece şeye gebe oluyorsun abi. Birinin seni gidip birine anlatmasına, hani git bununla çalış.
Hı hı. Tabii.
İşte birinin geçerken seni yolda bir şekilde görmesine, tabelanı görmesini.
Evet.
Ama işte devamlılığı olması için sen sürekli her aramada orada olmak zorundasın.
Aynen öyle.
Öteki türlü başka şeylere gebe oluyorsun abi.
Hı hı.
Ama organik sonuçlarda öyle bir gebe vaziyeti yok.
Ya organik sonuçlar itibardır, liyakattır. Yani organik sonuçlarda bir şekilde üste çıkan elbette bir sebebi vardır. Yani çok fazla refere edilmiş bir sitedir, bilinen bir sitedir.
Hı hı.
Yani neden? Ya şunu diyoruz yani marka verelim. Her şey neye yazarsak yazalım Trendyol çıkıyor.
Hı hı hı.
Abi çünkü Trendyol çok kullanılıyor abi.
Çok kullanılıyor.
İtibarı var. Yani Trendyol Süper Lig diyorsun. Ya sağa bir bakıyorum Trendyol yazıyor.
Aynen.
Sola bakıyorum Trendyol yazıyor.
Trendyol. Bir de yani doğru şeyler yapmışlar muhtemelen.
Yani ilginç.
Hani özellikle dediğim gibi liyakatla ilgili web sitesinde doğru şeyler yapmış. S E O ile ilgili doğru şeyler yapmış ki.
Kullanıcı deneyimi hızlı. Yani benim eniştem de, kayınçom da, bibim de, ne bileyim dedem de alışveriş yapabiliyor.
Aynen.
Ya bırak da üste çıksın zaten.
Evet. Aynen.
Senin sepet sayfana giriyoruz. Sepetten atıyorsun bizi.
Heh, mesela şimdi seni, sen nasıl üste çıkabilirsin ki?
Öyle değil mi abi? Ya tabii her şeyi doğru yaptı ki adam onu öneriyor.
Aynen.
Yani hem bu adam reklam da yapıyor, şey de yapıyor.
Hı hı.
Yani S E O işi böyle bir iş. İtibar.
Aynen.
Hatta itibar ya S E O.
Değil mi? Bir de tabii hani markalar her zaman S E O'daki şey, işte biz kendi S E O'muzu kendimiz içeride yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dışarıda içine ne koyuyorlar bilmiyoruz muhabbeti olmaz. Neden? Çünkü abi <laughs> sonuçta biz işimiz bu olduğu için sürekli güncellemeleri takip ediyoruz.
Evet.
Mesela şu çok oluyor.
Evet.
Ya biz hiç S E O çalışması yapmadık. İyi geliyordu ama bir anda sitemiz gitti.
Hmm.
Trafiğimiz düştü.
Evet.
Yani neden? Çünkü takip etmiyorsun. S E O hizmeti takip de getirir yani.
Ya ben orada şey diyorum. Tabii S E O hizmeti sürekli şey ya, ben göstergelere benzetiyorum. Abi gözün sürekli olacak. Yani arabada göstergeye bakmadan ya da dikiz aynasına bakmadan gidemezsin abi.
Aynen öyle. Gidemez.
Dikiz aynası rakipler diyelim. Göstergede kendi durumun. Rakiplere de bakacaksın ara ara göz ucuyla. Solda dikiz aynası, sağda vesaire. Göstergene de bakacaksın. Ya benim işte içeriğim nasıl, hızım nasıl, tekniğim nasıl, abi şunun nasıl, bunun nasıl.
Hı hı. Ne yapıyorum, ne ediyorum? Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet, işte onu bilen, onu takip eden, oradaki nereye bakmanı gerektireceğini bilen kişiler de bizleriz aslında.
Evet.
O yüzden markaların da hizmet alması gerekiyor.
Evet. Ya çocuk büyütmek gibi abi.
Biraz öyle abi ya.
Markanız sizin çocuğunuzsa herkes en önde olmak ister.
Aynen.
Ya çocuğunu en ön sıraya koyarsın abi.
Ya bu çocuk niye büyümüyor? Ya yemek vermiyor olabilir misin?
Aynen öyle.
Yani <laughs> vitamin vermiyor olabilir misin?
Vitaminleri eksiktir abi. Yemek yok. Ya da sürekli dövüyorsundur abi. Hani örnek veriyorum tabii.
<laughs>
<laughs> Ya dövdüğümüzden değil tabii ki de. <laughs> Neyse buradan da güzel oğlumuza, Yaman'a ve Aslan'a buradan selamlar.
Aslan'a selamlar olsun.
Oğlum bak, siz ne olmak istiyorsunuz?
Ne istiyorsun?
<laughs> Rabbim size onu verir.
Lütfen bu babalarınızın bu videosunu izleyin de Allah aşkına yani, yani şu işlerde siz de dahil olun, yapalım bu işleri. Öyle değil mi abi?
Aynen. Tabii abi, yani sonuçta önce neyle başlayacaklar? Birinci sınıfa gitmeden bu videoları izleyerek <laughs> başlayacaklar.
Aynen öyle. Önce bu videoları izleyecek. Önce oturacaklar.
Evet.
Mamasını şeyini yerken bu videoyu izleyecek.
Aynen abi.
Açacaksın bu videoyu. <laughs> Mete, ya ben tekstil sektöründeyim. S E O'ya ihtiyacım var mı?
Var abi.
Abi çilek satıyorum, var mı?
Evet abi.
Avokadocum diye Alanya'da bir avokado satan yerel bir butiğim.
Mutlaka olmalısın abi.
Evet abi.
Mutlaka olmalısın.
Tamam, Bağdat Caddesi'nde butiğim var, bunu yapıyorum.
Evet abi.
Nakliyatçıyım abi ben. Abi ben kargocuyum.
Evet abi. Abi evet.
Abi ben hamam işletiyorum abi.
En çok senin ihtiyacın var.
Çiçek satıyorum abi.
Senin mutlaka yapman lazım.
Bilgisayar tamir ediyorum abi. Ayakkabı boyuyorum.
Olmazsa olmaz. Kesinlikle.
Sigorta şirketiyim abi.
Kesinlikle.
Hamsi satıyorum abi.
Çok geç kaldın.
Oto yıkamacıyım.
Yapman lazım.
Abi inşaatçıyım ben.
İnşaatı bırak, S E O yap.
S E O yapayım.
Evet abi.
Kuyumcuyum ben.
Geç bile kaldın.
Kapalı çarşıda coin dükkanım var.
Abi hemen yarın başla.
Abi Kıbrıs'ta kumarhanem var.
Yarın başla.
Hepsinde mi?
Bak ertesi günü bekleme.
Beklemiyorum abi.
<laughs> Yok abi.
Abi hemen başlıyorum.
Hemen başla.
Tamam abi, ne yapmamız lazım?
Abi tool'ları tanımlamaya başlaman lazım.
Abi terziyim abi ben.
Yapmaman hata.
Kendi söküğümü dik. <laughs> Abi ya inanılmazsın Mete. Ya bunun sonu ya gerçekten.